Herkese merhaba. Bugün Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının olağanüstü itirazını ele alıp değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi burada diyelim ki bir kimse için ilk derece mahkemesince verilmiş olan on yıllık bir ceza söz konusu. Bu ceza için istinafa gittiğinde istinaf bu talebi, bu başvuruyu reddetmişse ve buna karşılık tekrar Yargıtay'a gidildiğinde Yargıtay da bunu reddetmişse, acaba bu durumda hukuka aykırı bir şekilde bile olsa verilmiş olan bu karara karşı yapabileceğimiz bir şey var mıdır, yok mudur? Bunu değerlendireceğiz. İşte tam da bu sorunun sorulduğu yerde, bu sorunun sorulduğu noktada Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının olağanüstü itirazı ve tabii bir de bunun gibi yargılamanın yenilenmesi, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru vesaire gibi şeyler devreye girebiliyor. İşte biz burada bugün Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının olağanüstü itirazını ele alıp değerlendireceğiz. Şimdi burada dedik ki sizin hakkınızda bir hüküm verildi ilk derece mahkemesince. Buna karşılık istinafa gittiniz, red aldınız. Buna karşılık e, Yargıtay'a gittiniz. Yargıtay tarafından da ilk derece mahkemesinin verdiği kararın onanması şeklinde bir karar söz konusu oldu. Burada artık sizin yapabileceğiniz şey herhangi bir sınır olmaksızın, yani iki üç seferliğine gitmek gibi veya üç sefer gitsem bu süren bitiyor artık bir daha gidemem gibi bir durum söz konusu olmaksızın, yani kaç sefer gittiğinizle ilgili bir problem yaşamaksızın siz olağanüstü kanun yolu olan bir e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının itirazına müracaat edebiliyorsunuz. Burada ilk derece mahkemesine hitaben yine e, bir şey yazıyorsunuz, bir dilekçe hazırlıyorsunuz. İşte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına e, gönderilmek üzere veya o kanalıyla işte İstanbul atıyorum otuz üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gibi bir talep açıyorsunuz. Bu talebinizde işte neden bu kararın hukuka aykırı olduğunu güzel bir şekilde ve hukuka aykırılığı, yani hukuka aykırılık dediğimizde bir kanunun uygulanmaması veyahut da yanlış uygulanması durumunda hukuka aykırılık gündeme geliyor. Dolayısıyla bu sebeplerinizi net bir şekilde ortaya koyup oraya müracaat etmeniz lazım. Ondan sonra bu müracaatın üzerine eğer ki savcı talebinizi yerinde görürse bu durumda bir, bu talebi şeye gönderir. Ee, Yargıtay'ın sizin hakkınızda onama kararı veren Yargıtay dairesine bu talebinizi o gönderir. Yani kabul eder, kendi adına oraya böyle bir talepte bulunur. Der ki işte on yıllık bir ceza verilmiş ama bu hukuka aykırıdır, atıyorum beraat verilmesi lazım gibi. Beraat demese bile artık düşürülme sebebi veya haksız tahrik uygulanmalıdır gibi bir şekilde yani hukuka aykırılık var deyip bunu ilgili ceza dairesine göndermesi gerekir. Ceza dairesi burada eğer ki kabul ederse, yani ceza dairesi derse ki tamam Yargıtay savcının bu e, tebliğnamede, hani daha doğrusu burada artık itirazname devreye giriyor. Bu itiraznamesi doğrudur. Biz o yüzden bu kararımızı düzeltelim. Bunu diyebilir. Bunu dedikten sonra da normalde Yargıtay'ın verebileceği kararlar neler ise burada da bu kararların tamamı gündeme gelebiliyor. Yani normalde siz böyle olağanüstü değil de olağan olarak siz bu Yargıtay'a müracaat ettiğinizde Yargıtay ne karar verebiliyordu? Düşme kararı, bozma kararı, onama kararı gibi kararlar verebiliyordu. İşte burada da bu savcının itiraznamesi üzerine yine Yargıtay bu kararları verebilecektir. Peki diyelim ki reddederse, yani sizin müracaatınızı İlgili Yargıtay Dairesi hayır bu hukuka aykırılık yoktur burada deyip reddederse savcının itiraznamesini, bu durumda da Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gider bu dosya. Dolayısıyla genel kurulda görüşülüp tartışılır ve ona göre bir karar verilir. Tabi burada hani ilk derece mahkemesinde karar verildi. Sonra bu istinafa gittiniz, sonra Yargıtay'a gittiniz. Yargıtay'da kesinleşti. Bunun üzerine siz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının olağanüstü itiraz yoluna gittiniz. Burada bir problem yok. Ancak bu az önce bahsettiğim olağan yollar eğer ki Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nda verilmiş bir karar ise, yani ilk derece mahkemesinin kararı, istinaf, Yargıtay, Yargıtay'dan ondan sonra yani Ceza Genel Kurulu'na da gitmişse, Ceza Genel Kurulu'nda kesinleşmiş bir karar varsa siz buna karşılık bir daha bu olağanüstü yola gidemiyorsunuz. Bunu da bir belirtelim. Şimdi bunun dışında buradan peki sonuç alınabiliyor mu? Bir oransal olarak konuşacak olursak evet, sonuç alınabiliyor. En azından taleplerin yüzde onunun Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından kabul edildiğini söyleyebiliriz. Nitekim iki bin on sekiz yılında altı bin civarı bir başvurunun yüzde on sekizi kabul ediliyor. Ve o yüzde on sekizlik oran kabul edildikten sonra savcı tarafından, Cumhuriyet Başsavcısı tarafından yapılan itiraznamelerin yüzde doksanı da daire tarafından kabul ediliyor. Yani dolayısıyla burada işin kilit noktası savcılık oluyor. Savcı da burada e, genel olarak şu şekilde bir yol izliyor. Diyelim ki siz itirazınızı yaptınız. İtirazınız üzerine ilk önce savcı dosyayı okur. Dosyayı e, okuduktan sonra onların bir kurulu var. Bu kurulda görüşülür. Hani biz buna itiraz edelim mi etmeyelim mi diye karar çıktıktan sonra bu itirazname şeye gider, daireye gider, ilgili daireye, yani o hüküm, onama hükmünü veren daireye gider. Ondan sonra bu daire bunu inceler. Bunu inceledikten sonra eğer ki kabul ederse itiraznameyi zaten ona göre tekrardan dosyayı ilk derece mahkemesine gönderir veya bozar veya onar. Artık orada bu hükümler devreye girer. Ama eğer ki itiraznameyi reddederse bu durumda Ceza Genel Kurulu'na dosya gider ve orada bir karar çıkar, artık ona göre netleşir. Tabi burada yapılan başvurunun sonuca etki edecek bir başvuru olması gerekir. Atıyorum sonuca etki etmeyecek bir başvuruda bulundunuz veya işte maddi bir hatanın düzeltilmesi için gittiniz. Yani buna çok sonuç alamazsınız. Dolayısıyla müracaat edeceğiniz sebep bir hukuka aykırılıktan kaynaklanmalıdır. Ee, burada sonuca etki edecek bir durum söz konusu olmalıdır. Bunlar söz konusu olduğunda bu durumda biraz daha net bir şekilde sonuç alınabileceğini söylemek gerekir. Yine bunun gibi sadece yapılan itirazda işte bu kişinin böyle bir suçu yoktur, böyle bir şey işlememiştir gibi soyut, genel geçer şeyler değil de içtihatla, doktrinle, teknik olarak Yargıtay kararlarıyla hani bunlarla itiraz yapıldığında, kanunla itiraz yapıldığında bu durumda sonuç alabilirlik biraz daha yüksek oluyor. Nitekim bununla ilgili zaten savcılık hani ilk derece mahkemesindeki gibi böyle çok fazla dosya olmuyor hani bu itiraz yolunda. Dolayısıyla yapılan itirazlar gerçekten savcılıkla, savcılık tarafından hani böyle önemsenerek okunuyor. Dolayısıyla yapılan itirazlarda ilgili dilekçenin çok güzel ve çok net bir şekilde hazırlanması gerekmektedir. Bir de bunun gibi yine burada süre devreye giriyor. Acaba biz bunu ne zamana kadar yapabiliriz diye bakılacak olursa, burada da hüküm verildikten sonra savcıya tebliğ edildiğinde savcı aleyhine, sanığın aleyhine olacak şekilde eğer ki istinafa gidecek olursa burada otuz günlük bir süre söz konusu. Ama eğer ki sanığın lehine gidecekse, mesela sanığın müdafii sanık lehine gidecekse bu durumda da herhangi bir süre sınırı söz konusu olmuyor. Yani burada sanık aleyhine gidilecek olursa otuz günlük bir süre, otuz günlük süre kaçırıldığında bir daha sanık aleyhine e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının itirazına gidilemiyor. Ancak sanık lehine olduğunda burada herhangi bir süre söz konusu olmaksızın ve kaç sefer gidildiğine dair de bir sınırlama söz konusu olmaksızın burada Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının itirazına gitmek mümkündür. Bu video ile ilgili de aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.